Hello.
He, iki doz aşın kaldı. İki dozunu oldun, iki doz aşın kaldı. <clears throat> Muhtarım.
Atın yeri burası, burada bağlıydı.
Alo.
Nereye bağlıyordunuz atı?
Az şuraya bağlıydı.
Özgür, sesim geliyor mu abi? Amca, bu kuduz hastalığı zoonotik bir hastalık. Yani insanlara bulaşabilen bir hastalık.
Evet.
Senin ahırında şu anda hiçbir hayvan yok. Sadece atın vardı.
Yok, evet.
Bundan sonra karantina süresince ahırına herhangi bir hayvan almayacaksın.
Tamam.
Tamam, hayvan alım satımı yapma lütfen.
Tamam.
Çünkü
Burada bağlıydı at. Gelip çözdüm. Suya götürecektim. Semeri atacaktım üzerine. Kolumu ısırıp kaçtı.
Evet.
Olay böyle oldu. Arkamda koştum, baktım. Direğe bağlıydı. Ben doktora gittim. Aşımızı yaptık. Biz tarıma başvurduk. Askere başvurduk. Ondan sonra geldiler, müdahale ettiler.
Evet. Hayvan kuduz çıktı.
Hayvanın başını alıp götürdüler. Hayvan kuduz çıkmış. Yani bir yere gitmedi. Bir teması falan yok.
Evet.
Atı tarlaya götürüp tarlada getiriyordum. Hiç temas falan yok bir yere salmadım yani. Ahırda bağlıydı devamlı.
Bir
Kolumuzu göstereyim. Zaten gömlek vardı. Gömlek de ısırıp kanamadan gitti yani yarası.
şu an Gerger'de biz Gerger Hayvan Sağlığı Zabıta Komisyon kararını almışız.
Tamam.
Tamam. Buna istinaden hayvan giriş çıkışlarını 6 ay yasakladık bu köyümüze.
Evet.
Dediğim gibi sen de ahırına hayvan giriş çıkışları yapma lütfen.
Bu süreci bize anlatın.
İlçemiz Çobanpınar köyünde bir atın anormal hareketler sergilemesi üzerine Jandarma Karakol Komutanlığı'ndan tarafımıza bir ihbar düştü. Bölgeye hemen veteriner hekim arkadaşlarla intikal ettik. Alınan materyaller Adana Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü'nde pozitif, kuduz pozitif çıktı. Biz de ona istinaden zabıta komisyon kararlarımızı aldık. İdari ve fenni tedbirlerimizi alacağız. Bilindiği üzere kuduz zoonotik bir hastalık, insanlara bulaşma ihtimali de olan bir hastalık. Onun için bu bölgeyi 6 aylık karantinaya alacağız. Hayvan giriş çıkışlarını yasaklayacağız. Bölgedeki tüm kedi ve köpekleri, sahipli sahipsiz tüm kedi ve köpekleri kuduz aşısıyla aşılayacağız.
Köyde kuduz vakası tespit edilmiştir. 6 ay süreyle hayvan giriş ve çıkışına kapatılmıştır.
Bu sağlamdır, sağlam.